<laughs> Abi böyle çok komik oluyor. Bak. <laughs> Evet, bugün sizlerle birlikte Totally, Betole, Actually vesaire <laughs> vesaire oynayacağız.
Ne attım bak. Bunu söylüyorum.
Sanırım. Yanımda kara kalem ev var. Sanırım. <laughs> Böyle.
Ay YouTube.
Merhaba YouTube. İlk bölümden başlayalım o zaman. Ben kendimi şöyle yerime atayım. Karşımızda minnacık insanlarımız var. Mantık belli zaten. Eli sopalı. Bunlarla... Anam bir saniye.
Şimdi senin maksimum koyabildiğin otuz, paran da dört yüz seksen mi?
Evet. Evet. Şimdi ön tarafa... Oğlum ben bunu niye böyle görüyorum lan? Neyse. Çok saçma bir şey oldu bu şu an. Full kalkanlı koysam ne oluyor? Direkt piç ediyorlar mı? Ha.
Dene.
on param fazla kaldı. Bunu da ekmek alırız. Savaşın lan.
Dört ekmek.
De aga be. Yapacaklar mı lan? Başını yapacak.
Meydan savaşına döndü oğlum.
Oğlum. Oğlum kim kime vuruyor belli değil ki. <laughs> Aa ben ka- ben mi kazandım?
Aldın.
Aa çok.
Al.
Bunu beklemiyordum. Aa.
Victory.
Aa çok kolaymış. <laughs> Karşıda kim var? üç dört dört sekiz mızraklı var.
Evet. Mızraklı var. Hepsi mızrak.
Mızraklar bir iki. Şimdi önleri ikiden kalkanlı atarsak onlar kalkanları siplesin. Kalkanlarda mızrakları siplesin. Şöyle yapalım. Bu kaç paraydı? Çok dandik bir şey oldu ama bunu saldırsınlar. Saldırın lan.
Alacak gibi durmuyor.
Kalkan işi işe yarıyor da. Abi mızraklar bir saatte bir çekiyor ya. Ha vurun. Buna koydum.
Peki. Adam kalkanın kafasını <laughs> kafasına vuruyor.
<laughs> Şu ileridekine ne yapıyor? Oğlum kalkanlar bu oyunun şeysi lan. Ya. <laughs> Bu da basitti ya.
O
Şöyle yapsak nasıl olur? Ha? <laughs> Sa Sopalılar var tamam.
Topallar var bak. Taş mı var onun elinde, birinin elinde?
Daş oha!
Taş var lan.
Kaya fı...
Oha. <laughs>
Oha! <laughs> Reis benim adam piç edecekler. Ah! Atma oğlum. Büyü atıyorlar lan. Şu...
Atma işte o ok zehriyle atma.
<laughs> Tamam, bu pek başarılı bir yöntem olmadı ama yeniden deneyebiliriz. Ben kalkanlara çok güvenmiştim.
Kardeş adam kaya atıyor.
<laughs> Adam taş attı, taş. Şöyle yapalım. <laughs> Şunlar da bildiğimiz piyonlar olarak hiç zannetmiyor ama saldırın lan. Oğlum ah bacağı kırıldı. <laughs> Şu adam bacağı kırıldı.
Oğlum biz çok yanlış yapıyoruz. Bak şu an çözdüm. Bir saniye.
Parayı aldım.
Oh, halledecekler lan. Sipleyin lan o ipneye.
Oo daha çok varmış.
Amına koydum. <laughs> Tabi lan. Oo, Turan taktiği. Bu ne? Kemik. Bu ne lan? Bunlar büyücüler mi? Taş atanlar bunlar. Atın lan bir taş görelim.
Değil.
Onlar on...
Taşlar atanlar yanında koca kaya var.
Bunlar taşı. Hadi bakayım. Lan bir tane atsanıza.
E, bitti.
Sopayla darıyorlar. Oğlum gayı kaldırdınız ya az önce. Bir daha kaldırsanıza. Yani çok basit oğlum.
Kazandık.
<laughs> Çok zor olmadı yani. Benim için çok daha.
Çok O P'ymiş onlar.
Ha?
Çok O P'ymiş onlar. Direkt bir kaya kaldırdı. Hepsi gitti zaten.
Tabii oğlum. Bak şimdi. Oyun nasıl mantığı bu? Bu ne lan? Aa, e param yok bu kadar.
O zaman onu al kardeş. <laughs>
dört yüz. Bunlar neymiş? Saldırın lan. Bunlar dev mi? Çok. La oğlum. E ben en güçlüden full döşediğim sürece kazanıyoruz.
Bir yere kadar tabii.
Deneyelim abi. iki bin iki yüz param var. Al. Hah!
Bir tane.
<laughs> Amına koydum.
Ee. <laughs> Bir de üstünde tepiniyor.
<laughs> Oğlum ezdi geçti.
<laughs>
Şu diğerlerini bir alsa alacak. Ha şunu tek at bakayım şunlara. Şunları bir tek at bakayım. Oh yeşerdi. Eee, bu oyunun bir bugu var bence. <laughs> Buna ne yapıyor? Turan taktiği mi?
Aynen. Samanlıların orasına girmiş.
Samanların içinde gözükmüyor ama acaba?
Hayır, şey mızrakların o samanlılara işlemiyor. Kalkan gibi.
Bunlar ne? Aa, daş fırlatanlar. Bir dakika.
O iki tane ondan.
Mızrak işlemiyorsa daş var yiğidim. Fırlatın lan. Ben sizin tarafınızdayım.
Bunlara bak.
Ah! Gayet de... Aa daşlar bitti.
Ama onlar kalkıyor mu geri? Kalktı işte. Kalkmaması gerekiyor.
Aa, çok çıktım.
Kardeş iki, iki tane falan koysan onlardan bayağı aldılar ya.
Oğlum bir daha fırlatsanız yeneceksiniz lan. Oğlum elindeki taşı fırlatsana.
Hadi at o elindekini.
Amına koydum şuna bak. Slow motion diyordu orospu çocuğu. Ne haber tatlım? <laughs> Bir dakika. O zaman eski taktik yapalım. Ha! Şimdi dört yüz parayla ne yapalım? Şundan atalım bir tane. Mamut bunları ezer geçer ya. Tost eder bunları. Bak söylemiştim.
Biniyor bir de.
<laughs> Abi bak mantık basit. En, en güçlüyü koy geç. Böyle olmaz. E bunlar sayısı azaldı.
Düdürdü o yüzden.
Bunlar mı güçlü oğlum? Tırpanlar. E, e, şöyle yapacağım lan.
Oo, Azrail gibi.
Oo, Turan taktiği. Dur. Turan böyle olmaz.
Kardeş senin tek öğrendiğin taktik o herhalde. <laughs> Hepsine Turan taktiği diyor.
T Turan. Hala param var lan. Neyse. Turan taktiğinden buraya kadar.
Sürümden kazan.
<laughs>
<laughs>
Şunlara bak. C C C. <laughs> Ah oğlum, oha adamların yeşeriyor.
Oğlum yeşertiyor.
Aha ne oluyor lan? Oğlum büyü atıyorlar.
Bu arada şey yapabiliyorsun ha. Ee, adamların bazılarını kendin kontrol edebiliyorsun. Kendi adamlarını.
Ah, nasıl?
Bildiğin normal e, F P S mi oluyor? Third person mı oluyor? O moda geçiyorsun. Karakteri kontrol ediyorsun. Aynen. Bunun gibi.
Ha, adam yerde amına koyayım.
Vur.
Ah kalk ayağa.
Ya bir tane o bir O P karakter koyacaksın. Sen kendi kontrol edeceksin işte onu.
Ah kalk ayağa. Mına. Geliyorum lan. Gelemiyorum. Öldüm galiba. Kalk ayağa.
Neyse, bu işin sonu belli. Defeat. Bir saniye. O zaman Turan taktiği bu kadarmış. Ben zaten sadece Turan taktiği bildiğim belli oldu.
<laughs>
Oğlum fili tek atmamış mıydı bu? Hemen fil deneyelim abi.
Fili kontrol etmeyi dene. Fili kontrol edebiliyor musun?
Aa, sıçarım ağzına. Tamam yeter. Şimdik. Savaşın. Lan diğer karakter geçsene şuna. Bir dakika. Hayır lan, sadece bunu kontrol edebiliyorum. Allah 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 Allah. Gelin lan buraya. Aman aman veletlere bak.
Onlar kendilerini atıyor üstüne. <laughs>
Geliyorum. Şurada büyücüler var, onları keseceğim. Ne yapıyorsunuz lan?
Yeşertmesin inşallah.
Ah.
Yeşerttiler seni.
Minecraft mı oynuyoruz lan biz burada? Anam ne oldu lan bana? Ah kalk ayağa. Geliyorum lan. Ah bir daha yattım. Fil geliyor. Amına koydum. <laughs> Evet.
two thousand later. <laughs>
<laughs> Bunlar ne? Şövalye. Artık biz de karakter değiştirelim yani. Oo tamam. Tırpanlı biraderlerden alacağım üç tane. Sanki bunlar biraz aşağı düşecek gibi ama neyse.
Sonra da kendin kontrol et.
Haziktir birisi aşağı düştü.
Abi kendin kontrol et.
Bunlar piçetler kanki beni.
Vır! Vırın namussuz'a vırın.
Oğlum birisi direkt aşağı düştü ya. Koyduğum gibi aşağı düştü birisi. <laughs> Bu neymiş abi? Korkuluk. Bu ne?
Karga fırını.
<gasps>
At arabalı adam. <laughs>
Bu ne lan? <laughs>
Her milletten insan var. Hop.
Allah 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 geliyorum. Hadi hadi. Dönmüyor lan. Hadi.
Kardeş saçlar şekil yalnız.
<laughs> Hadi bakayım.
<laughs>
Ah devirler beni. Baş karakter geçebiliyor muyum? Geçemiyorum. Abi bu şövalyeler beni öpüyor ha. Tam ilk elin bir azizliği olur. Abi o zaman şöyle yapacağız. Çat. <laughs> The Karga Man. <laughs> Var mı başka koyabileceğim bir şey? Şunları koyalım. Savaş lan karga adam. Hara hara hara. Lan. Oo, oğlum. Bunlar beni piç ediyorlar. Hüseyin fikrin var mı?
Allah kardeş paran az. bin dört yüz değil mi paran? Hadi bakalım sürümden kazan.
Sü sü süründen <laughs> kazanacağız.
<laughs> Pek kazanacak gibi durmuyorsun.
Saldırın.
Aynı sayıdalar.
Bir de onlar... Ana dur bir saniye yanlışlıkla çıktım. <laughs> Savaşın, ben sizi izleyeceğim. Oğlum tek adamı arayanlar ya. Şuna bak.
<laughs> Ölüsünün üstünde tepiniyorlar.
Kaldır. Wow. <laughs> Isırıyor oğlum kolunu bacağını.
Birinin bacakları havada.
<laughs> Şuna değil mi?
<laughs> Almış taşıyor baksana.
<laughs> Abi biz bunu yenemedik. Şimdi nasıl yapalım? Ben biz bunları bak önlere kalkanlı gibi bir şey atmamız lazım, tamam mı?
Kardeş.
Dur bir saniye hemen anlatacağım. Şimdi çiftçiler, siz bunların dikkatini dağıtacaksınız. Sonra büyücüler çat çat böyle rengini değiştireceğiz. Sonra paramız kalmadı. Sonra bir tane daha şuraya atıveririz. Saldırın lan, hiç planladığım gibi olmadı. Açık paramız. Hadi bakayım. Gördün mü? Buna taktik derler. Düşen kalkamıyor. Hadi lan. Siple lan. Yanaşmasınlar size. Atın.
Oğlum yanaşırlar, savaş biter. At.
Yavaşlatıyorlar sadece biraz ya. O kadar.
Ca- canlar gidiyor onların. Baksana oğlum, ters takla attırdı adamı.
Şeye düştüler.
Ha. Ah benim adamda vurdum yanlışlıkla. Friendly fire on. <laughs> Kazanacak mıyız lan?
Aldım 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 aldım.
Tabii lan. Hadi bakayım, adam aşağı attık.
Şey.
<laughs> Şimdi buraya okçular. Okçular uzaktan vuruyor. Buna göre yakınlarına girmememiz lazım. Ya da yarıp geçmemiz lazım.
Okçuysa samanlı olanlardan koy bak. Onlar ok işlemez.
Öyle mi?
Tabii canım. Şey var ya, samanı var ya.
Öndekiler ne? Alevli. Saman yakmasınlar.
<laughs> Onu bilemem. <laughs>
Kanki bunlar yanıyor ha. Şarkı mı söylüyor bunlar? Yanıyor mu? Çok garip şeyler yapıyorlar. O zaman şöyle yapalım. Bir dakika. Hayır dur. Şu büyücüyü arkaya koy. Şu sıraya ça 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 saman diz. Şuradan önden bir tane farmer yolla. Şu direkt aşağı düşecek gibi ama.
Çok garip.
Aa, adamlar kendi adamlarına mı saldırıyor?
Ok işliyor mu? İşlemiyor.
<coughs> Özür dilerim.
Samanlı.
Ha, dur bakayım, göremiyorum.
Özür dilerim.
<coughs> Kazandık. Üstün teknik zekamla. Bunlar ne yapıyor? Oğlum bunlar şarkı söyle söyle geziyor.
<laughs> Ay, onlar hipnoz değil diyor herhalde.
Bunlar savaşmıyor ki. Amına koydum. Yo oğlum, renk açılıydı. E bunlar kimi dövüyor burada? Buga mı girdiniz lan orada? Oo, ekran bok yedi dur.
Biri var.
<laughs> Tekniğin iyiymiş reis. Beğendim. Aa, mancınık şov. E mancınığı neyle açacağız? Kurtaracağız.
Adamlarını dağınık koy, dağınık. Tek koyarsan bir taşa gider hepsi.
Ha,
<laughs>
hangi adamlar mı? Param kalmadı. Hadi kuşlar uzaktan saldırın. Ha! Götünü kesin onların. Oğlum dolduruyor lan. Öndekileri vur lütfen. Adamsın.
Uf.
Onlar yendi. Oğlum sallasanıza kuşları, neyi bekliyorsunuz? İlle, ille bizim yapmamız lazım lan. Amına koydum, bana attı. <laughs> Ama biz kazandık.
Lan
Ama biz kazandık. Tabii ki de böyle ödüller her zaman alırım ben. Ben böyle efsane bir oyuncu olduğum için.
şaşıyoruz böyle şeyler.
Şimdi burada neyimiz varmış?
Şaşırdık mı? Hayır.
Hayır. Oha, Kral Arthur da buradaymış. Reis ne yapıyorsun burada? Tamam. Bağdaki büyücüleri. Bizde de var lan. Oğlum ya ben güç güç zehirlenmesi yaşıyorum şu an.
Kör et yeğen.
Oha şey şey basıyorlar, cam basıyorlar.
Oo, illiyor illiyor.
Oğlum kuşatsanıza. Ha, kanadını kestiler. Uçamadılar, kanadımı kırdılar anne. <laughs> Oğlum çok easy oldu bu ya. Bir saniye. Hemen çözelim o sorunu.
<laughs>
Önden büyük savaşımın gizli kahramanlarını atıyorum. Bir devrildi koyarken. Sonra sürü mantığından bir sürü asker. Onların arkasında bir tane büyücü. Ama beş kişiyi yirmi kişi de alıyoruz. Ne şerefsiz adamlarız. Param kalmadı. Ama olsun, bunlar alır bu savaşı. Ne oldu lan kral? Bir yeşerdin. Amına koydum. Tek atıyor. Yat- yatırdı krala. Ah kalktı.
Kalktı geri. <laughs> Yattı, kalktı.
Abi bizim arkadakileri vurmamız lazım ya.
Yattı, kalktı.
Ya.
<laughs> Dalga geçiyor.
<laughs> Oğlum adam canı bitmiyor. Dolduruyorlar sürekli arkadan. Bak benim büyücülerim arkadaki şeyleri vurursa, büyücüleri vurursa kazanırız.
Kral alır gibi geliyor ya.
Kral geliyor da tek kaldı.
Ama o da bayağı sarhoş oldu.
Tek geliyor bak. Bak bak bak. Ha amına. Sallayın büyüyü.
Düşe kalka geliyor, düşe kalka geliyor.
Kalk, yat yere. Yat yere kalkma. Yat yere kalkma artık. Kalkma oğlum. Ne kalkıyormuşum be. Bir vursa adamla yarısını daha açacak ama biliyor musun? Nereye kaçıyorsun? Kaçıyor adam. Korkak kral. <laughs> Oğlum kral sarayına gidiyor. Saldırın. Ha ben de atacağım. Nereye gidiyorsun? Ça ça ça.
En iyi savunma saldırıdır. Saldır.
Ben niye yattım lan? Oğlum friendly fire açık kalmış amına koyayım. Oğlum.
Oğlum ne ölümsüzmüş be.
Oğlum bunlar beni vuruyor bizim adamlar.
Adam yeşil yeşil Hulk'a döndü, hala ölmüyor.
Aa, yanlış yere bastım.
Aga. Bir tane en arkalara böyle çok uzağa koysana bir karakter.
Tamam.
Onu da kendin yönet.
Bir dakika. Şu büyücüler sağlam vuruyor da.
Böyle
Şunları bir dakika.
yine aynı şey olursa normal damage vurabileceğin bir şey koy en arkaya. Kendin kontrol et onu da.
Şunu alalım o zaman. Ama onu vermiyor ki direkt bana. Ne?
Seçemiyor musun hangisini kullanacağını?
Ya ben bastım, bir tanesini atıyor beni de diğerini geçittirmiyor. Kardeş şu an bizim adamın götünü görüyorum. Böyle bir şey yok ya. Şu büyücüleri kesim tamamdır.
Gözlere bak.
Amına koydum. Şu büyücüleri kesin, büyücülere. Abi ben şu an kendi gözüm niye görüyorum? Öldü mü bu? Ha! Ben geldim. Ha! Yeni yattım. Oğlum friendly fire açık kalmış amına koyayım ya. Kral. Bana bu değil ya. Oğlum bizim tırpanlı... Ha bizim adam sandım.
<laughs> Çoktan ölmüş.
Onu piç etmişler kanka şu arada bir yerde. Oğlum bu adam da bunu öldüremiyor la. Bunun kaç canı var?
E, o yüzden dedim bir tanesi sen uzakta duracaksın. Herhangi bir tane alacaksın damage vuran. Onunla uzakta bekleyeceksin.
Şöyle, şöyle mi?
Saldırmayacaksın.
He, karakteri nasıl seçeyim şimdi anladım. Biraz geç oldu ama şimdi anladım. Ta victory. <laughs> Ha, ta, ta. Bu da bu da böyle bir bölümdü. <laughs> Ha, yani biz <laughs> Oha dur.
Bir tekte geçtim. Çok kolaydı. Heh, başka hayat.
Archer. Oo kalkanlar, gılkanlar. Şimdi bölümü iyi analiz etmemiz lazım. Allahu Ekber. Saldır lan. Az önce gördüm se- seni bin...
Heh, kral. Kralı kendin kontrol et.
Sıçtım ağzınıza. Koşamıyorum. Ya hak.
Ama kalkanlar biraz şimdi şey yapacak.
Ya hak. Amına. Amına koydum. Ne oldu? Ne oldu? Ah. Burası. Ah kim vuruyor lan? Kim vuruyor gittik. Aa!
Uf vuruyorlar. Araya Allah. Şu an çok karmaşık bir duygular içindeyim. Kaç.
Yani azaldı bayağı.
Gel lan buraya. Sen mi kaldın? Amına koydum. Tabii kral olarak kazanmam çok mantıklıydı. Ee, ben acaba şöyle yapsam. Bunlar Archer değil mi lan? Ha tamam Archer'mış. Bunlar nasıl Archer ama? Neyse. Kaç para lan bunlar? Neyse. Bunu izleyeceğim. Oğlum siz nereye gidiyorsunuz lan? Uhud Tepesi terk eden okçular gibi.
Hı.
Bu arada okçular kalkanlara karşı hiçbir sik yapamıyormuş. Bunu anlamış olduk. Şimdi bize ne lazım biliyor musun? Şövalye Sir Adonis. Şuradan mıydı o yol? Bu neymiş? Bart. Bart ne? Aa şarkıcı. Bunlar gaza mı veriyor acaba Bart?
Ya gaza geliyor ya önünden ya senin adamları önünden götürüyor. Hareli köyün kavalcısı gibi ya da onların adamlarını hipnoz.
Benim adamlar kaçıyor. Aa Bartlar kaçıyor.
Kaçıyor kaçıyor.
<laughs> Amına koyduklarım.
<laughs> Kaçıyor. <laughs>
Savaşı şövalyeler. Bak bak geri kaçıyorlar. Tamam burası iyi. Şimdi diğer taraf bakalım. Aa oraya çıkmışlar. Oraya çıkmışlar. Ha siktir yanlış adam olduk. Ah göremiyorum ki amına koyayım. Ah ben kazandım değil mi lan? <laughs> Tamam. Bence kaydımızı burada durduralım.
Of, o oklar fena.
Böyle bölümlerin gelmesini istiyorsanız <laughs> like atmayı, beğenmeyi ve bilmem neler yapmayı unutmayın. Bu arada kara, bu arada Kara Kalem Evi'ne de teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
<laughs> İzlediğiniz için teşekkürler.
Ne demek kardeşim?